Osmancık Belediyesi Festival Alanı projesinin ilk etabı olarak bölgenin en modern güreş arenasının yapımı tamamlanarak hizmete sunuldu. At yarışları bölgesinde 121 dönüm alan belediye mülkiyetine kazandırıldı. Bu alanda planlanan festival alanı ve tema park projesinde güreş alanı, at yarışları alanı, off-road ve motocross alanı, atıcılık poligonu, binicilik tesisi, mesire alanı gibi donatılar yer alıyor. Projenin ilk etabı olan güreş arenası tamamlanarak hizmete sunuldu. Baş pehlivanların kol bağladığı güreş arenası tasarımı ve işlevselliğiyle Türkiye'de örnek proje ilan edildi.
Osmancıklı ve Osmancık hizmetkarı olmaktan onur duyuyorum. Bizi Osmancık halkıyla birbirimize bağlayan bir köprü var. O da sevgi ve samimiyet köprüsü. İşte bizim hizmet aşkımızın temelinde sevgi ve samimiyet var. Ayırmadan, ayrışmadan Osmancık için canla, başla çalışacağız. Osmancık'ı daha güzel yarınlara hep birlikte taşıyacağız.